Doktor Mehmet Yaşar Şimşek, Balıklıgöl Devlet Hastanesi Başhekimi. Hastanemizde vatandaşlarımıza poliklinik hizmeti ve acil servis hizmetleri dışında evde bakım hizmeti de verilmektedir. Evde bakım hizmetimizi 4 ekibimizle sunmaktayız. Toplam 1718 vatandaşımıza evde bakım hizmeti verilmektedir. Bu ekiplerimizin içerisinde ikisi uzman olmak üzere 7 hekim arkadaşımız, hemşire arkadaşlarımız, evde sağlık teknisyenlerimiz ve yaşlı bakım teknisyenlerimiz bulunmaktadır. Ayrıyeten hastane başhekimi olarak ben, başhemşiremiz ve sosyal hizmet uzmanı arkadaşımızla birlikte her hafta düzenli olarak evde sağlık hizmeti alan vatandaşlarımızı evlerinde ziyaret etmekteyiz. Bu ziyaretlerdeki kastımız vatandaşlarımızın sağlık hizmetinden memnuniyetlerini ölçmek, varsa ihtiyaçlarını birebir kendimizin tespit edip çözüm yollarını bulmak. Ayrıyeten sosyal hizmet uzmanı arkadaşımızla birlikte diğer kurumlarla yaşanabilecek veya yaşanan herhangi bir sorun varsa onların çözümü için arkadaşımızın onlara yardımcı olmasıdır. Evde sağlık hizmeti almak isteyen vatandaşlarımızın 444 38 33 numaralı telefonu araması gerekmektedir. Herkese sağlıklı ve huzurlu günler dilerim.
Sağ olsunlar hocalarımız, yani gayet iyi ilgileniyorlar. Gidip ilaç yazdırdığım zaman bana mesaj yoluyla reçetemi atıyorlar. Allah razı olsun hepsinden. Herhangi bir sıkıntı olduğu zaman aradığım zaman hemen geliyorlar yani.